Eğlenceli oyunumuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi engelleri aşıyoruz.
Evet.
Mor olan benim herhalde.
Evet.
Ay şöyle. Ay olamaz. <laughs>
Şuraya gidiyor? Ben bu oyunu biliyorum.
Çok da yavaş gidiyor ama ya. Şimdi koş bakalım, dur. Aa, olamaz.
Anam.
<laughs> Ay zoraki zoraki geldim yani bitişe ya.
Kafası duruyorsun.
Bak ötekiler geçememiş.
Bak bu diğerleri.
Aynen diğerleri.
Bak bu da sensin.
Evet. Mor olan sensin.
Eyvah. Gel. Geldim.
<laughs> Nasıl koşturuyor?
Evet.
<laughs> Çok tatlı koşuyor ama ya.
Niye burada kaldın?
Evet, çok tatlı koşuyor.
Şirin. Kedi gibi şirin. Kuşak.
Aynen öyle koşuyor.
Ne yapacağım ben burada? Çok tatlı koşuyorum. Ne yapayım?
<laughs> Nasıl koşuyor?
Çok şirin koşuyor.
Evet.
Çok güzel. Baksana kedi gibi ah diyor.
Evet. Vay, kupaya ulaşıyordun az kalsın.
Aslında basılı tutacağız ki gidemedim. Ben basılı tutmayı deneyeceğim. Ben de.
<laughs> Suda yüzüyoruz şu anda.
Ay Şirin.
<laughs> Şu anda hepsi suda yüzüyor. Hop. Çıktık bakalım. Hadi kırmızı benden önde.
Kırmızı. Hayır. Ne şimdi sen geçti ona.
Ay geçtim ben onu.
Ne.
Evet, az önce kupaya daha çok yaklaşmıştım. Ben o kadar yaklaşamadım.
Şimdi oraya yaklaşalım.
Neden yaklaşmayı bilemiyorum.
Neden yaklaşmıyor bu arada? Yaklaşılabiliyor mu? Yoksa isabet ettirebiliyor mu? Hiçbir şey anlamadım. Anlamadım. Koş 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 koş. Ben Allah Allah. Ha, ne oldu be?
Geçmedin mi?
Oklar.
<laughs> Geçti.
Oklara bak. Eyvah bıçaklar.
Eyvah eyvah. Şimdi çok yavaş gidecek. Bize gelince hızlanacak.
Kazanmak istiyorum.
<laughs> Sürüne sürüne gidiyor.
Hayır, hayır.
<laughs> Çok değişik bir şeymiş bu ya.
Gideceğim. Korktum ben de bir anda.
Vay, toplar var.
Allah.
Çok güzel. Ay, top burada. Kafası gitti. <laughs> Yine vurdu. Mavi geçti.
Mama.
Mavi geçtin bize. Nereye? Hop, bekle bakalım.
Hop, bekle bakalım orada. Orada o ısla ısla atar. Yok.
Aa, geçemedim. Toplara dikkat.
Aha. Allah Allah. Ya Allah. Geçtim. Hayır. Zor biraz.
Evet, zor bir level.
Kafasız kafasız gidiyorum burada. Ya ya ya. Ufacık ufacık toplar. Ya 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 ya. Yani yerde yaklaşmış. Niye gidemedim?
Tamam, bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.